Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda fırında tavuk şiş tarifim var. Malzemelerini açıklama bölümüne yazdım. Buradan da takip edebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Marine edilmiş mangal tadında tavuk şiş tarifim için tavuk etimizi küp küp doğrayalım. Ben burada tavuk göğsü kullandım. Bu tarifi isterseniz kemiksiz tavuk pirzola etiyle de deneyebilirsiniz. Tavuklarımızın marinesi için bir kabın içerisine üç yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı çeşni baharatım, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, tuzunu ekledim. Tuzunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim çeşni baharatımda tuz fazlaca olduğu için az miktarda ekledim. Bir tatlı kaşığı salçadan sonra bütün malzemeleri karıştırıyorum. Damak zevkinize göre baharatlarını ayarlayabilirsiniz. Doğramış olduğum tavuklarımı sosun içerisine ekliyorum ve karıştırıyorum. Üzerini streç filmle kapatıp en az iki saat kadar buzdolabında bekletmeliyiz. Zamanım yok derseniz bekletmeden de yapabilirsiniz. Fakat tavuk etlerini ne kadar uzun süre marine ederseniz o kadar lezzetli olur. Tavukların marine olması için buzdolabında üç saat beklettim. Marine edilmiş tavuklarımı çöp şişlere diziyorum. Ben çöp şişlere dizerken domates ve biber de ekledim. Sizler ister domates ve biber de ekleyebilirsiniz. İster sade tavukla da dizebilirsiniz. Hatta isterseniz domates ve biberleri ayrı çöp şişlere de dizebilirsiniz. Tavukları çöp şişlere dizerken sıkıştırmadan dizelim. Evet, tavuklarımı çöp şişlere dizerek hazırladım. Tavuklarım burada sade olarak da var, biberli olarak da var, domatesli olarak da var. Yani istediğimiz şekilde hazırlayabiliriz. Sadece tavuklarımızı dizerken çok üst üste getirmeyelim. Çöp şişleri tepsiye yerleştirdim. Yanına da patates dilimleri ve soğan ekledim.
Yağlı kağıdı ıslatarak tepsimin üzerine kapatıyorum ve iki yüz derecelik fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Benim fırında yaklaşık otuz dakikada pişti. Tavukların son beş dakikasında üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. beş dakika daha bu şekilde pişiriyorum. Evet, tavuk şişlerimiz pişti ve servise hazır. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.